Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Draw Stickman üç oynuyoruz. Önceden hatırlamıyorsam ikisini çekmiştik. Bitirmedim. Oyunu sildim çünkü bir, bir sürü hata oldu. üçü oynayacağız. Başlat dedim. Bunu isteyecek. Kat. Açılıyor oyun.
Ben de buradayım.
Evet el işte burada. Bayağıdır bir yani Stickman çekmiyorum.
Erkek video ben de çekeyim. <laughs>
Sanki ben çok video çekiyorum Eliş.
İyi açılmamaya
Dön dön dön. Bir bitmedi ki. Bu arada şu an Ermenistan maçı oluyor Türkiye. Onu da söyleyeyim ama videoyu ne zaman yayınlayacağım belli değil.
Yani şu şu oyunda bile söylüyor yani. O kadar hayranı.
Ee, şükür be. İndirmeye girdi. Bu oyun yani çok güzel. İlk önce karakterimizi çizeceğiz.
Aa, kız mı olacak erkek mi?
Sonra onlar. Ondan sonra kazma, kazma olunca kazma çizeceğiz.
Ya kız mı olacak erkek mi? Kız mı olacak erkek mi? Onu sorayım da.
Bilmiyorum. Bir dakika. O, oyunda bir sıkıntı çıktı.
Bu oyunda hep sıkıntılar çıkıyor, haberiniz olsun. Oynarsanız haberiniz olsun yani.
Sen sanki çok biliyorsun oyunu.
Hiç de bilmiyorum, hiç de oynamadım. Bu oyunda hayatımda hiç görmedim gerçekten.
Hadi oyun, haydi oyun. Ne indirmeymiş? Sanki, sanki ev indiriyor böyle. İki saat böyle evi tasarlıyor.
Bence de aynen. Ama ben de artık burada parti yapalım bence. <laughs>
Haydi oyun, haydi oyun, haydi. Vallahi vallahi altı sıfır altı sıfır yence peşti yeneceğimi bunu beklemezdim ya.
<laughs>
Hadi.
Ege'nin sürümü maçtan. Kesinlikle.
Arkadaş ne indirmeymiş ya. Vallahi arkadaşlar. Yani e, dünya yıkılsa
Bu kadar bu,
bu anca açılır.
bu kadar süre bekliyoruz.
Dünya güneşi kadar kaysa yani e, bütün binalar erirse bu erimez, bu böyle kalır.
<laughs> Bir tablet
Evet arkadaşlar, başka bir oyun çekmeye karar verdik.
çünkü o girmiyor ya, girmiyor.
Ya bu da
Aa, bu ne ya? Hı.
böyle bir oyun hangisi? Bu. Ama bu buradan başlamamız lazım birden.
Hı, tamam, onu da başlayalım.
O ortadan başlıyoruz on birden. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyun. Buradan gidiyoruz. Buradan. Game over ne?
Başladık.
Evet arkadaşlar. Böyle bir oyun. Bu tarafa gidin diyor. Canavar var.
Arkadaşlar canavardan kaçmamız için
Ay. Ay. Sıkıştım Egeş.
<laughs> düşeceksin.
Allah. E bunu nasıl bulacağız? İyi. Süper kahraman dıt dıt. Aha. Batınlar çıkıyor Eliş. Eliş ne taraftan gideceğiz? Evet. Ezik. Ezik.
Batın.
E bak.
Batar.
Arkadaşlar çekelim mi?
Evet arkadaşlar. Öldük.
Gane, gane, yumuşak gel. <laughs> Çok saçma bir şey sordum.
Eliş gel. Vur bu canavardan.
Gelmeyeceğim.
Allahu Ekber.
Çuu. Şimdi denizde batacaksın.
Hayır.
<laughs>
Sinirlenmeye başladım.
Arkadaşlar Ege hiç mi yapıyorsun? Yani hiç konsantre olmuyor bence.
Sen gel oyna.
İyi tamam.
Zorluğunu gör.
İyi tamam ver. Şaka yapıyorum tabii ki.
Eliş gel bir.
Tamam. Ayağım çaka çaka geliyorum.
E şimdi nereden gideceğiz?
Al. Aa, düşeceksin.
Buradan. Kaç kaç. Evet. Devam ediyoruz.
Maşallah. Yani arkadaşlar şunun için yani Ege kardeşini hazırlıyor.
Allah! Elif! Elif! Evet! Bal.
<laughs> Bence de. Kız oyunu oynayalım mı? Kız oyunu oynayalım başım. Şey oynayalım mı? Hmm.
Dur dur. Şu an hala bu arada yayındayız.
Nasıl? Nasıl?
Aa, gün, arkadaşlar güncelleme yapmamışız oyunu.
Bence oyun çok kötü.
Ya da bilmiyorum oyunu zevkini.
Biliyor, biliyorum ama çok kötü oyun ya. Çok kötü.
Ne biliyorum?
Ne biliyorum?
Evet arkadaşlar. Güncelleme yapmamışız. Bu oyun o yüzden açılmıyormuş.
<laughs>
Elif'in sayesinde.
Evet. Doğru bildiniz.
Continue diyor. Devam.
Continue.
Continue devam demek bu arada. Bir başlayamadık.
<laughs> Aranızda İngilizce bilen var mı?
Ben yorumlara yazın. Ermenistan maçı kaç kaç biter? Bakalım. Yani canlı yayın olsa iyidir. Ama kim izleyecek?
Cevaplar yakında.
<laughs>
Sen de böyle şey gibi ikide bir.
Hayda. altmış altı.
Ya dur ya. Başka bir.
Kim? Hani sen
Aa dur Eliş. Bu oyunda hani bir tane keçi oyunu vardı ya.
herkes onu. Aa bu.
Evet.
Bu ya.
Ona girdim. Arkadaşlar burada özel keçi bir diye keçi varmış. Ama çok zor. Eliş bak.
Hadi yine bir bir ma bir mahvedelim.
Eliş bak. Özel keçi varmış. Onu almamız lazım.
E onu alırsak ne olur?
Bak. Öyle bir keçi ki görmen lazım. Bak.
Arkadaşlar bu oyunu oynayan var mı?
Ben vallahi bu oyunu çok... Bak. Şuraya Eliş. Buradan atlıyoruz. Allah. Yüz, yüz keçiyim. Bak. Burayı hatırlamıyorsam göstermemiştim. Bak.
Evet şuna bakın. Keçi.
Bak. Eliş. Buradan giriyoruz. Buradan.
Ay bu ne?
Bak. Burayı gördünüz mü?
Arkadaşlar çok yeni tiksindim ben.
Normal keçi. Bakın. Ninja kaplumbağalar var.
Uy, ya ben burada tiksindim ne ya?
Çıktık çıktık merak etme.
Ama keçi çok iyi.
Yeah, dumanlar çıktı benden. O şu bağın ters ters yüzen keçi.
Çok anlamsız. Çok anlamsız.
Şekeri yalamı. Şeker nerede? Bak.
Çehennemde hakikaten.
Şekeri yala. Şeker nerede? Aa, pastacı. Pastacı da. Hatırlıyor mu oynarken?
Evet.
Görmüştük. Dur dur.
Hadi çabuk ona gidelim.
Dur. Burası değil. Burası pizzacı, ben önceki videoda hatırlıyor musunuzdur? Hiç yoktu, ben e, ortalığı perişan etmiştim. Para çaldım bak. Yine çalayım mı Eliş?
Evet, hadi yine mahvedelim.
Derin. Derin. Dönenlerin para çalacağım. Para yere düştü.
Aa, parayı aldım. Kaç kaç. Dıt dıt dıt. Bak dilimde para. Dıt. Bak. Üzerinden at, atlandı.
Bir tane de kafenin parasını alalım.
Allah.
Kafenin parası yok mu?
Hı-hı. Paramışlandı. Ve gitti. Paramış bitti.
Hadi şimdi kafeye girelim, yine dağıtalım.
Allah.
Ka kafeyi dağıtalım mı?
Bak o ne?
Allah! <laughs> Arkadaşlar Ege'nin yürüyüşünü görüyor musun ya? Çok saçma.
Bu ne?
Kendi
Domuz. Domuz bu ne?
kurtaralım mı? Isır bakayım bir.
Çekiyorum ama sıkışmış oraya.
<laughs>
Geç. Eliş.
Çıktı mı? Ege'nin sırtına mı?
Çıktı. Çıktı.
Aa!
Ne bu?
Ne bu? İnek.
İnek değil bence.
<laughs>
Kafasını oraya sıkıştırmış, o ne ya? Bu ne?
Al bırak denize kalsın.
Bu ne?
Ya bu ne? Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz?
Bu ne?
Bu ne ya?
Söyleyeyim mi ne olduğunu?
Evet söyle söyle.
Şey, bir şu, şu canlısı.
Bir şey, hadi sıralarına çık. Biraz zıpla.
Boy, boy, boy.
Arabayı kıralım mı? Arabayı kıralım mı?
Yok. Bak, şimdi binanın tepesine çıkacağım. Doy, doy, doy.
Şimdi
Oh, yeah.
aa çıktı. Valla çıktı.
Hayır, düşüyoruz. Ah.
Oh.
Hava zamanı bu. Bu ne?
Arkadaşlar bu bu ne?
Allah'ın seversen.
Saldı.
Git.
Hadi oğlum.
Dur. Yanalım. Yandık.
<laughs>
Yandık.
Ay. Çok sıcak. Yandı.
Aa, evet, roketi fırlattık.
Nasıl yani?
Bu ne? Halka. Allah.
Hadi insanları bayıltalım.
Allah.
Arkadaşlar hatırladınız mı? Bir kere biz böyle sınıfa girmiştik. Sınıfları dağıtıyorduk.
Aa, evet. Oraya giden mi?
Evet hadi oraya yine mahvedelim. Buraya gidelim de mahvedelim yine.
Allah.
Hadi keçiyi bir mahvetmeye gidelim. Yürü.
Orama nere olduğunu hatırlamıyorum.
Neyse insanı bayıl. Gelen herkesi bayılt yani. Aha şu kapıya gir. Bakalım orada ne varmış. Şuraya gir. Bir yere git bakalım. Heh oraya.
Girilmiyor.
Aa keçileri yasak. Hmm. Aa.
Aa, bu ne? Çöp kutusuna niye bakıyorlar? <laughs> Çöp kutusuna alma günü mü? O ne ya? Şuna bak. Elif. Dur. Camı kıralım. Donş.
Ne bu?
Ya çöp kutusuna ne bakıyormuş? Aa.
<laughs> Ne oldu?
Dilim uyuştu. <laughs> Aa, dilim uyuştu.
<laughs> Ya arkadaşlar biz de çekemeyeceğiz ya. Arkadaşlar bu arada bugün çöp kovası alma günü. Alma günü.
Bu ne?
Hadi dağıtalım. Burayı dağıtalım belki.
<laughs> Paş paş.
Paspası da alalım. Dur bakayım. Hmm. İh.
Bu ne?
Hadi dağıt bari ya, dağıt bari.
Bu ne?
Ya dağıt. Arkadaşlar dağıtmıyor. Dağıtsana keçi.
Aa, dağıtıyorum işte. Dırrrr.
Aferin keçi.
Aa, Elif.
Efendim?
Bir gelsene.
Yanındayım zaten. Bu ne oldu şimdi?
Be. Güm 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 güm.
Hadi sürelim ya.
Allah patladık.
Evet, patladık. Çok değişik.
Elif, arabayı patlatıyorum. Üç, iki, bir. Gümbür gümbür güm. Patlatamıyorum. Dur, uçuralım. Birimizi aldık arabayı. Uçuruyoruz. Dur denize atan denize. Denizde araba.
Hadi deniz arabası. Kendimiz düştük.
Allah. Aa patladı valla.
Bay.
Patladı. Dur. Bak. Patladı.
Evet, iki çift konuşuyor şurada. Çabuk çabuk onları bayılt. Bak şurada. Bu arada. Bak.
Aa.
<laughs>
Aa.
Eliş.
Yani yani.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bunu hatırlıyor mu Eliş?
He, hatırlamıyorum.
Bunu hatırlıyor mu?
Hangisini? Evet, bunu hatırlıyorum.
La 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 la.
Hadi bir yerleri yıkalım bence. Evi yıkalım mı?
Dur. Gizli ana menüye dönelim. Dur.
Anama. Aa, Luna Park var. Hadi oraya gidelim.
Dur. Allah. Araba eziyordu bizi.
Hadi Luna Park'a gidelim. Adam bizi kovacak kesin.
Yok.
Ya Allah.
Aa, aa şeker. Şeker. Doritos. Doritos. Abi bana do Doritos ver.
<laughs>
Doritos. Doritos. Al, aldın mı? Alamadım. Adam tepeye çıktı. <laughs> Ölme.
Rafus da var. Rafus.
Alamıyorum. Ama bunlara bunlara çarpabiliyorum. Ablacığım güm.
<laughs>
Ablacığım güm.
Arkadaşlar yanına sessiz sessiz yaklaşıyorsa güm diye vuruyor.
Bu ne? Atlı karınca. Bu ne? Bu ne? Geç eş.
Artık. Ay.
Bakın. Dur. Kayacağım.
Hayır! Yukarı çıkman lazım. Yukarı çık. Öyle kal. Hadi bakalım yukarı çıktı kay. Hadi denize düş. Bozuldu.
Şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Eliş'e yaptığım oyun oyunu göstereceğim. Eliş bak. Böyle bir karakterimiz var. Ekrana dokununca bu aşamalardan geçiyoruz. Birinci bölüm bitti. İkinci bölümde aşağıda düşen şeyleri tıklayıp yakalıyoruz. Bunda nasıl yapıyoruz?
Buradan arkadaşlar bunları kopyalıyoruz. Reading body şimdi dinamik kalıyor. Buraya object on dört dash object bunları eliş böyle koyunca
Daha çok artıyor.
hatta dur bak
Kaç tane arttırdın?
her yeri koyacağız, böyle yakalayacağız bak. Bak. Bunları yakalayacağım öyle. Eliş.
Şimdi yap, yap.
Bunlar bak bunları yaptıktan sonra şurada devam tuşunu yapıyorum arkadaşlar.
Devam.
Şuraya bunu tıklayınca buraya devam yazıyoruz. Eliş bir yere gitti. Buraya devam. Devam ediyoruz. Ekran oluşturalım. Three diyelim. Allah. Three dedik. Allah. Three dedikten sonra evet. Burayı dönüyoruz. Devam. Böyle devam ediyoruz. Daha daha fazla yapacağım. Bunları böyle Böyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.